Mesaj, me, mesaj, mes, mesaj uygun oldu değil mi? Mesaj uygun oldu. Ben durmadan, gece demeden, gündüz demeden, tabiri caizse zaman mefhumu gözetmeden çalışıyorum. Çünkü bu şehir bizim şehrimiz. Memleket bizim. Benim için şu var, hani memleketimizde bugüne kadar Taşkent'te ve beldelerde yüzlerce yıllık hizmeti ben hayata geçirdim. Bunu hep söylüyorum ben aslında. Hani belediye başkanları işte okullar yapar, yollar yapar, sokaklar yapar, tokiler yapar, ana caddeler yapar, meydanlar yapar. Bunları biz yapıyoruz. Bizim için aslında asıl olan şudur ki bizler gönüller yapmamız gerekiyor. Ben bu kadar binalar yaptım. Bugün yüzlerce TOKİ konutlarını hayata geçirdim. üç yüz insan burada Taşkent'te ev sahibi oldu. Düşün işte ana caddeler, okullar, her şey ona geleceğim. Biz bunları yaparız. Bu yapıları yaparken biz bir gönüle dokunamazsak, bir gönül alamazsak ya da biz gönlümüzü veremezsek burada belediye başkanı olmanın, şehri emin olmanın bir anlamı yoktur. Böyle bakıyorum ben. Benim şu anda makama gelen, sekiz yaşında gelen işte yavrumuz, kardeşimiz için de ayağa kalkarım. seksen yaşında dedem için de ayağa kalkarım ben. Çünkü ben bu şehre kendime vakfettim Allah'ın izniyle. Bir hayalim vardı benim. Hep Rabbimden duam da budur benim. Hep dua ediyorum. Ben gökyüzü kadar temiz olacağım, su kadar duru olacağım diye. Allah'a hamdolsun. Rabbim bunu bana nasip etti. yirmi yıldır görev yaptım. Daha kimseye kem gözle bakmadık. Kimsenin bir lirasını tevessül etmedik bir telesine. Buradayım, Taşkent'teyim. Allah'a hamdolsun. Bunu hani şey için falan söylemiyorum. Çünkü Allah bana sağlık nasip etti. Eşimiz var, işimiz var, çocuğumuz var. Onun için ben ilçemizi, mahallelerimizi ömrüm boyunca ölene kadar unutmayacağım. Çünkü onlar bana tam yirmi yıldır güvenleri güvenmeye devam ediyorlar. Onun için ben hep bunu şöyle tabir ederim aslında. Ben bu coğrafyada, bütün memleketim için söylüyorum ama bu görev yaptığım bu coğrafyada, Taşeli'nde, Taşkent'te, hani ben bir dostun gönlünü alamazsam, onunla oturup iki bardak çay içemezsem, düğününde hayırlı olsun diyemezsem ya da onun cenazesinde salınan tutamazsam benim için bir anlamı yoktur. Onun için Allah'a sonsuz hamd ediyorum. Mevla sonsuz şükürler olsun. Şükürler olsun. Her cenazede yetebildiğim kadar son toprak altına kadar beklerim. Yetebildiğim kadar düğünlere gidiyorum. Olduğu kadar dostların halin hatırını soruyorum. Ve şunu hiç kimse diyemez ki ben burada olduğum müddetçe hiç kim ben Başkan Bey'e ulaşamadım. Başkan Bey'le görüşemedim. Yok böyle bir şey Allah'ın izniyle. Onun için bizim gönül coğrafyamızda, gönül belediyeciliği anlamında gönlümüz açık, ruhumuz açık, belediyemizin kapısı açık. Onun için bu şehir bizim için çok kıymetli ve çok değerli. Bu şehri, bu şehrin insanlarını çok seviyorum. Allah'ın izniyle iki bin on dörtte belediyemizi almıştık.
Büyükşehir yasasıyla beraber şu anda on beş mahallemiz oldu. Kapanan belde belediyelerimiz var. Kapanmış bütün belediyelerimiz şu anda açık. Aktif faaliyete devam ediyor. Her bir başında sorumlusu var, zabıtası var, veznesi var, temizlik, imar inşaat elemanlar var. Sabah ana caddeler süpürülür, şadırvanların sabunları konur, parklar sulanır, kepçesi kepçesine biner, kamyoncu kamyonuna, zabıta zabıta. Onun için dinamik bir sistem ilçemizde devam ediyor. Düşünsenize, kapanmış bir beldede yeniden fırınların açılması, parkların açılması, ana caddelerin temizlenmesi, belediyenin açık kalması, okulların açık kalması güzel değil mi? Çünkü benim Anadolu'm, Anadolu'm farklı bir şey. Benim Anadolu'mun insanı buradan yıllar evvel göç etmiştir. Başka diyarlara, başka memleketlere, gurbet ellere gitmişti benim insanlarım. O insanlar oradan artık kendi memleketine gelmek istiyorlar. E canım, onlar gelmek isterlerse biz onlara da hizmete geri kalır mıyız? Biz de onların sabah temizliğini yaparız, çöplerini alırız, fırınlarını açarız, parkların ve çay ocaklarını açarız. Onun için emekli insanlar için, geri dönmek isteyen insanlar için bu son derece önemli, biliyor musunuz? Çünkü ben hep bunda şunu söylüyorum. Burası bizim ata yurdumuz, ana yurdumuz, baba ocağımız. Bütün insanların gelmesi lazım. Bu annelerimizin, babalarımızın ocağı olan diyarların bacaları yerini tutması lazım. Eğer bugün bizler, anne babalar memleketimize gelmezsek, evlat, sıla-i rahim yapmazsak evlatlarımızı biz buraya getiremeyiz. Onun için tekrar dönüyorum. iki bin on dörtte Çetmi'de on yıl belediye başkanlığı yaptıktan sonra Taşkent'e geldim. Rabbimiz nasip etti, milletimiz teveccüh etti, partimiz de bize bu görevi verdi. Ve bu anlamda partimize, Cumhurbaşkanımıza, il başkanımıza ve milletvekillerimize ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Bize güvendiler. İşte biz o güveni boşa çıkarmamak adına zaman mefhum gözetmeden çalışmaya devam ediyoruz. iki bin on dörtte gerçekten eski parayla altı trilyon dokuz yüz elli bir bin lira. Yani bu şartlarına tekabül eden yetmiş milyon borç vardı. Bugün itibariyle bütün borçlarını toparladık. Borçlarını kapattık Allah'ın izniyle. Maaşlarımızı veriyoruz ve vergilerimizi ödemeye de devam ediyoruz. Çünkü biz gerçekten emek verdik. Düşün, bugün Çetmi'de binlerce tavuk aldık. Bir personelimiz orada tavuk güder, orada doğal yumurtalar yetiştiririz. Bir personelimiz kültür mantarı üretimi yapar. Başka bir mahallemizde domates ve işte salatalık, biber, patlıcan yetiştiriyoruz. Onlara devam ediyoruz. Kapanmış olan işte alabalık çiftliklerimizi yeniden hayata geçirdik. Ruhsatlı hale getirdik. üç yüz bin işte alabalık yumurtası aldık. Bir işte kuluçka makinesi ve bir yandan balık çiftliği kurduk. Balık üretmeye devam ediyoruz.
Bir yandan belediyemize ait işte bütün işletmeleri yeniden işte hayata geçirdik. Yeniden işte böyle bazlama deriz bizim buralara. Böyle işte mahalle yaptığımız işte böyle kafeteryalar açtık. Ve şunu söylüyorum. Biz kendi belediyemizde kendi çalışanlarımız ile alakalı şu anda yüzlerce personel bu ülkeye hizmet ediyoruz. Gerçekten bu son derece önemli. Bu ülkede günlük hayatı normal şartlarda aman aman engelleyen bir sorun kalmadı. Hizmet gerçekten büyük hizmetler yapıldı. Düşünün şöyle bir yirmi yıl evvelini düşünün ülkenin yolunu. Ülkemize gidecek yol yoktu. Gerçekten. Ben çünkü yirmi yıl belediye başkanı yap- yapıyorum. Öncesinde devlet memurluğu yaptım. İşte gidecek bir hastane yoktu. Gittiğiniz işte petroller, işler acısıydı. Yollar çok kötüydü. Binlerce çukurlar vardı yollarda. Hastanelerde rehin kalıyorduk. İlaç alamıyorduk. Gerçekten ama bugün bakıyoruz binlerce, on binlerce kilometre duble yollar yapılmış. Hastaneler yapılmış, adalet sarayları yapılmış, havalimanları yapılmış, bütün üniversiteleri kurulmuş. Gelişmişlik endeksinde ciddi kat be kat mesafe aldık. Ama biz işte Anadolu insanı bugün bu çileli coğrafyada ikamet eden insanlar olaraktan bu işine bakıyoruz. Türkiye gerçekten çok güçlü devlet. Ben konuşuyorum tüylerim diken diken oluyor. Ne güçlü bir devletimiz varmış. Bizim ne güçlü bir liderimiz de varmış aslında. Bir tarafı düşünebiliyor musunuz? Bir yanında terör, bir yanında atıyorum işte Yunanistan, bir yanında Ermenistan, bir yanında İsrail, İngiltere, Amerika, bir yandan işte yangınlar, zelzeleler, afetler, depremler değil mi? Ama biz hala yıkılmadık, ayaktayız. Çünkü bu millet gerçekten yüce, devlet de büyüktür. Ve milyonlarca insanın, mazlumların, Cumhurbaşkanımızın ve bu devletin bayrağının arkasında, ezanının arkasında duası vardır. Anaların duası vardır, dedelerin duası vardır. Çünkü gerçekten bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bu ülkeye ciddi anlamda katkısı oldu. Bunlar konuşmak gerekiyor. yirmi yıl evvelinde okullarda besmele çekmek, kurumlarda namaz kılmak, başörtüsü takmak ne kadar zordu değil mi? Ama düşünebiliyorsunuz, bugün dini özgürlükler anlamında ülkemiz işte nerelere geldi değil mi? Namaz kılmak istendi, namazını kılıyor. İşte ezan da okuyor. Okullarda dini eğitimle alakalı bütün işte serbestler de getirildi. Yani şunu söyleyeceğim, büyük mesafe kat edildi gerçekten. Biz bunları unutmamamız gerekiyor. Bu ülke çok badireler atlattı. İşte on beş Temmuz'da beraber yaşadık. Eğer bakın on beş Temmuz'da da tekrar başa dönüyorum. Ufak bir zafiyet olsaydı bugün bu bayrak belki dalgalanmayacaktı. Hainler çökeceklerdi bu ülkenin üzerine. Karış karış parçalayacaklardı benim ülkemi. Ama Allah onlara fırsat vermedi. Gazze'ye tekrar dönmek istiyorum. Gerçekten bugün on binlerce insanımızı bugün orada şehit ettiler. Bu insanın suçu ne ki acaba? Suçu ne ki bu insanların?
Onların tek suçu biliyor musunuz? İslam, biliyor musunuz? Ama Allah bir gün bu işin hesabını soracak. Ama aslındaki perde arkasındaki oyun şudur aslında. Benim analizlerime göre Türkiye'yi bu savaşa çekmek istiyorlar. Türkiye bu savaşa girecek. Türkiye işte gaza gelecek, ya Allah diyecek. Asker karadan yürüyecek. Türkiye karşısında milyonlarca düşman bulacak. Türkiye ekonomik olaraktan Türkiye zayıflayacak. Türkiye Cumhuriyeti zayıflayacak. Ülkede kaos çıkartacaklar. Asıl amaç budur çerçeve olaraktan. yirmi üç belediye başkanlığı yapıyorum. Ama ülkemiz şu an bu süreci gayet uygun bir şekilde götürmeye devam ediyor. Onun için bizim ülkemiz pek kıymetli, çok değerli. Bizler Anadolu insanlarıyız. Anadolu insanı vatanına, bayrağına, eşine, dostuna, memleketine sahip çıkan bir işte kadim coğrafyanın yerleşkesidir. Düşünün ki bugün sadece Taşkent merkez ile alakalı konuşayım. Bugün üç yüz insanımız bugün burada sosyal konutlara sahip oldu. Tapularını teslim ettik. Bugün Taşkent'imizde, merkezde, TOKİ'lerde doğal gaza kavuştuk biz Taşkent anlamında. Ne kadar güzel değil mi? Taşkent'te bin altı yüz elli rakımlı tepelerde bugün işte doğal gaz yanmaya devam ediyor. Isınmamız, tüpümüz, mutfağımız olmak üzere şu anda gerçekten yeşil enerjiyle bugün Taşkent'te buluşturduk. Ben bu anlamda bize önceki dönem Çevre Bakanı Murat Kurum'a, milletvekillerimize ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve il başkanımıza buradan tekrardan bir teşekkür daha etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızın şahsına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bunlar gerçekten çok kıymetli, çok değerli hizmetlerdir bunlar. Düşün, üç yüz insan ev sahibi oldu. Şimdi önümüzdeki hafta tekrar yeni TOKİ hamlesi ile alakalı ihale çıkılıyor. Şu anda Taşkent merkezi üçüncü etap Bağcılar ve Çetmi olmak üzere ihale çıkıyor. Sonrasında kamulaştırma işlemleri ve imar planları devam ediyor. Bolay ve Avşar mahallelerimizde tekrar TOKİ konutları hamlelerimiz devam ediyor. Bugün Taşkent'imizde üç yüz öğrenci eğitim gören bir kampüs alanı yaptık. Şu anda üç yüz öğrencimiz yatılı anlamda yatıyorlar, konaklıyorlar, yurt, yurduyla beraber, kampüsle beraber burada bir kampüs yaptık. Düşünsenize Taşkent merkezde bir yüksek okul var. İşte bir kampüs var. Yüzlerce öğrenci burada eğitim görüyorlar. Sıcak suları var, yataklar var, doğalgazlar var değil mi? Bunlar muhteşem eserlerdir aslında. Hızlı bir şekilde ana caddemizde kamulaştırma işlemlerini tamamladık. Ana caddemizi açtık. Buradaki güzel bir ana caddede yaptık. Hemen geldik, güzel bir meydan yaptık. O meydana gelen görmüşsünüzdür. Ekmeğini alır, Mevlana şekerini alır, tıraşını olur, alışverişini yapar, çayını içer, tatlısını yer, ekmeğini pilesine kor ve devam eder. Bir şehrin yöneticisinde ruh yoksa o şehre bir şey veremezsiniz. Allah bizim ruhumuzu, sevgimizi, gönlümüzü hep güzel kılsın inşallah. Onunla beraber kız yurdumuzu yaptık, İmam Hatip yurdumuzu yaptık, kültür merkezimizi yaptık, ana caddemizi yaptık, yayla asfaltımızı yaptık, Piler Konut Otelimizi yeniden yaptık. Bugün işte mahallelerimizin işte yollarında, sokağında, ana caddesinde, asfaltında, göletinde olmak üzere yüzlerce eser hayata geçirdik.
iki bin on yedide Taşkent'te iki adet güneş enerji santrali kurduk, biliyor musunuz? Bugün Taşkent'te sabah namaza kalkıyoruz ya, bir sabah fabrikayı açarız sabah. Güneş doğunca fabrika bizim açılır sabahtan böyle. Bu tertemiz işte güneş böyle bize enerji olarak geri dönüyor. Bugün Taşkent'te iki adet güneş santralim var. Fabrikamızı açarız. Akşam gün bakınca fabrikamızı kapatırız. Biliyor musunuz? Ne kadar güzel. Biz aylık buradan yüz elli iki yüz bin para kazanır, belediyemize kalıyor. İki tane santral var bugün Taşkent'te. Düşün işte. Benim memleketimin bütün dağlarını biliyorum. Dağlarından biliyoruz. Kuşlarını da biliyoruz. İnsanları da biliyoruz. Dağlar da çok kıymetli. İnsanlar da kıymetli. Bütün benim ülkem insanlarım çok kıymetli. Bütün insanlar kıymetli. Onun için biz gerçekten Taşkent'te işte güneş enerji santralleriyle, okuluyla, işte üst yapı, altyapı, eğitim, sosyal anlamında Taşkent'te her şey hayatta buluştu. Şu anda Taşkent'te şu anda kalan iki tane projem kaldı benim için çok önem arz eden. Bir kentsel dönüşüm projem var şu anda Taşkent merkezde. Buraya yüzlerce inşallah bir villa projesi de yapacağız böyle. Şu anda artık böyle tarihi evler yapacağız. Safranbolu ve Şirince örneğinde böyle çok da güzel. Sonuna geldim, dört yıldır çalışıyor idim. Artık imar planları bitti, koruma kurulu izinleri alındı ve Taşkent tarihi bir proje daha buluşmuş olacak inşallah. Onunla beraber de Taşkent'in bu dağların yeniden yeşermesi adına bir göletim var. Taşkent Borboğazı Göleti. Biraz geç kaldı ama ülkedeki bu genel sıkıntılardan kaynaklı olmadı. Mücadelemiz devam ediyor. İnşallah şu anda işte sulama isale hatları önemli olan oydu. İhalesi yapıldı. TOKİ Başkanlığı da o işte yapacak inşallah. Önümüzdeki iki bin yirmi dört sonunda Taşkent Borboğazı Göleti de hayata geçecek inşallah. Tekrar ikinci bir göletim daha var bizim Avşar mahallemizde. O göletin de Avşar Göleti'nin, sulama göletinin şu anda gövdesi yüzde yüz tamamlandı. Sulama hatları ihalesi yapılıyor. İnşallah iki bin yirmi dörtte oradaki tekrar ikinci gölette hayata geçecek. Bir üçüncü gölette dönemimizde önceki dönem belediye başkanı döneminde işte süreci başlatmıştı. Bize devam ettik. İnşaatı da olmak üzere. Balcar mahallemizde Harun Özü Göleti şu anda tamamlandı inşallah. Şu anda kısmi sulamayı bu yıl verdik. Önümüzdeki inşallah iki bin yirmi dört Nisan Mayıs ile beraber de o Harun Özü Göleti'nin suyunu o dağlara kavuşmaya devam edeceğiz. Çetim'de belediye başkanlığı yaptığım dönemlerde o dağlara su çıkardım. O dağların işte elektriğini çektim. O dağların asfaltını çektim. Tabi bunlar devletin gücüyle oldu. Biz projemizi koyduk, devletimizi yalnız bırakmadı. Dolayısıyla benim hayalim şudur. Biz hep üretimden yana olacağız.
Dağlarda elektrik olunca, asfalt olunca, sulama suyu olunca dağlar bir başka güzel oluyor. Onun için bizim tek amacımız bu dağları güzelleştirmek, dağlara elektrik çekmek, dağlara asfalt çekmek, dağlara su getirmek. Allah hamdolsun bu da büyük çapta inşallah hayata geçecek. Dolayısıyla biz burada bu emeğimizin, verdiğimiz çabanın, mücadelenin karşılığında benim bölge insanları bize kat be kat zaten bize geri verdi. Onun için biz daha çok çalışmamız gerekiyor. Sıkça sorulan bir soru var normal şartlarda. Bu işte Konya Ovası'na gidecek olan su ile alakalı Avşar Barajı yapılıyor. Büyük bir baraj yapılıyor ve bizim oradaki bütün işte karayolu su altında kaldı. Oradaki yol çalışması yıllardır devam ediyor. Çünkü kolay değil. Bugünkü normal şart, şartlarda maliyeti iki katrilyon T L civarında bir maliyeti var. Kolay değil. Biz gerçekten o yolun yapılması ile alakalı buradaki Selman Özboyacı milletvekilimiz, Mehmet Baykan milletvekilimiz, Tahir Başkanımız, ilçe başkanı ve ben olmak üzere biz gövdemizi koyduk. İnsanlar efendim yol ne yok, ne yapılmıyor. Bakın bunu Taşkent Belediyesi falan yapacak falan değil. Bu bir şu anda devletin büyük bir projesi. Bu ülkede işte dediğimiz gibi işte afetler, depremler hiç bitmedi, yangınlar bitmedi, ekonomik sıkıntılar bitmedi bu ülkede. Onun için ihalesi yapıldı. Güçlü bir şekilde şu an yol çalışması devam ediyor. Biz olmazsak gerçekten bütün samimiyet söylüyorum, bu yol belki onlarca yıl daha yapılmayacaktı. Benim için şu anda bu yol benim damarımdaki akan kan kadar önemli. Bu yolun bitmesi ve bütün gücümle uğraşıyorum. Ancak şu anki bütün insan bunu bilsin ki buradaki emek bizlerin. İnsanlar bunu bize gerçekten bu partiye teşekkür etmesi gerek, gerekiyor. Ha insanlar işte geç kaldı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şu anda bu normal bir yol değil. bir kilo, üç kilometre, beş kilometre bir yol değil. Balcı'dan çıkan bir hemşerimiz Taşkent'e on beş dakikada ulaşacak. Çetin'den çıkan, Bolay'dan çıkan bir hemşerimiz Taşkent merkeze on dakikada ulaşacak. Şu anda güçlü bir şekilde yol çalışması devam ediyor. Allah'tan mani gelmezse iki bin yirmi dört on ikinci ayına yol Avşar mahallemize bağlanacak. Çünkü ya biz acaba hani insan ya bu yol neye geç kaldı ya bir acaba onlar kadar mı düşünüyoruz? Bakın bunlar sonuçta büyük projeler, kolay şeyler değil. Elimizi değil yüreğimizi koyduk ve çalışıyoruz. Emek veriyoruz. Gönül almaya devam ediyoruz. Gönlümüzü vermeye devam ediyoruz. Dedim ya ben bu insana çok borcum var. Çalışmaya da devam ediyoruz. Allah nasip ederse dediğim gibi yirmi yıllık belediye başkanlığı yaptım. Güven hiç eksik olmadı. Tertemiz çalıştık. Eğer dedim millet bunu partimize ilettim. Dedim ki artık bana müsaade edin. Artık bırakayım. Başka kardeşlerimiz yola devam etsinler. Partimiz süreci değerlendiriyor. Dediğim gibi partimiz inşallah izin verirlerse bu işi zirvede bırakmak istiyorum. Ama yine buradaki takdir partimizin, Cumhurbaşkanımızındır. Bütün hemşehrilerimize selam ediyorum.